Tabii boyun estetiği deyince aklımıza aslında hani yüzden çok da bağımsız bir bölge gelmemesi lazım. Yüzle beraber değerlendirmek gerekiyor boyun estetiği denince. Tabii ki boyun estetiğinde en önemli problem ne? Boyun dokusunun cildinin fazlasıyla sarkmış olması, kırışık görünmesi, yine hacmini kaybederek daha böyle içi boşalmış bir balon görüntüsüyle beraber özellikle yaş ilerledikçe çok daha belirgin hale gelmesi ve güzel olmayan, çirkin, daha yaşlı gösteren bir görüntüyü beraberinde getirmesi. Bu bazen otuz beşli kırklı yaşlardan itibaren özellikle gıdı bölgesiyle beraber de olabilmektedir. E ama yani tek başına boyunu hani hep estetik cerrahide hani boyunu boyun olarak değil yüzden çok da bağımsız olarak değerlendirmemek gerekir. Ama bununla beraber hastamızın yüzüyle ilgili özellikle hani çenesinin üst tarafıyla ilgili olarak herhangi bir problemi olmayıp sadece boynuyla ilgili problemi varsa izole boyun germe ameliyatı da yapılabilir. Gıdıyla beraber bir kombine edilecek şekilde. Bunun haricinde çoğunlukla biz yüz ve boyun estetiğini aslında beraber değerlendirmekteyiz ve beraber çözümler üretmekten yanayız. E, yüz ve e, boyun bölgesinde neler yapılabilir? Yine cihazla ilgili uygulamalar yapılabilir. Bu lazer uygulamaları olabilir. Çeşitli ultrasonik tedavilerle cildi daha genç gösterecek işlemler olabilir. E, bunun haricinde yine dolgu botoks uygulamaları olabilir. Bu boyun bölgesinde de yapılabilir. Ve en nihayetinde tabii ki en kalıcı ve en uzun vadedeki çözümler cerrahi çözümlerdir. E, özellikle boyun bölgesi için boyun germe ameliyatları ki bu ameliyatlarda izler olabildiğince saçlı derinin içerisinde ya da kulak arkasına saklanacak şekilde yapılmaktadır. Eğer yüzüyle ilgili de bir problem beraberinde varsa bu da kulak önünden yine saçlı derinin içinde kalacak şekilde bir miktar yukarıya ve kulak önünden kulağın arkasına dönecek şekilde bir kesiyle yapılmaktadır. Ee, boyun germe ameliyatlarından sonra da hastalar çok daha kendilerini iyi görecekleri, çok daha güzel görünecekleri bir yüz ifadesine kavuşabilmektedirler.